Lütfen videoyu beğenerek kanalımıza destek olunuz. Herkese bol şanslar.
Koşu numarası 2. Tarih 8 Eylül 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 3 numaralı at, 5 numaralı at ve 2 numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası 3. Tarih 8 Eylül 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 2 numaralı at, 4 numaralı at ve 6 numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası 4. Tarih 8 Eylül 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 7 numaralı at ve 6 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 1 numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası 5. Tarih 8 Eylül 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 4 numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 7 numaralı at, 10 numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası 6. Tarih 8 Eylül 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 2 numaralı at tek ve en son olarak da 10 numaralı at, 5 numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası 7. Tarih 8 Eylül 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 6 numaralı at ve 7 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 4 numaralı at yazabilirsiniz.